Merhaba, ne haber? Yurtdışına gidiyor. Ve simülasyon hazırladım kendime, rahat edebilecek miyim diye. Altında şort var. Edebiliyormuşum. Bu hayatımda ilk defa yurtdışına gidiyorum videosu. Sırbistan vlogları da hemen akabinde gelecek arkadaşlar. Çantamı çaldılar. <laughs> Şimdi neler yaptığımı göstereyim. Bakın bunları hep kurutmaya çalışıyorum. Yarın hazırlayacağım. Yarın sabah. Burada da bir takım değerli eşyalarım var. Bu da yarınki kombinim. Donumu da görüyorsunuz. O zaman yarın sabah görüşürüz. Evet, saat altı buçuk kalktım. Hop. Hazırlandım. Gidiyorum. Evet, yine işleri sona bıraktığım için para çektim. Onları havalimanında exchange yapacağım. Varsa Sırp dinarı, yoksa artık dolar. Oradan bir daha Sırp dinarı falan böyle bir şeyler deneyeceğim. Yurt dışı çıkış için harç pulu, cart curt onları yapmam gerekiyor. Nasıl yapacağım bilmiyorum arkadaşlar. Birazcık free. Enes Aslanlı style. Evet, çek geldi arkadaşlar. Yurt dışı çıkış harç pulu için bankaya mankaya bir şeylere gitmek gerekiyormuş ama online'a taşımışlar. Ben ödedim. Ben sanıyordum ki havalimanına gideceğiz, ödeyeceğiz falan, böyle saçma sapan bir şey sanıyordum ama hallettim yani. Bilmiyorum, şimdi gidiyorum. Evet, şimdi girdim yurt dışı işleri için olan yere. Bayağı karışıktı. iki üç tane kontrolden geçtik. Yurt dışı çıkış pulunu falan verdim ama şimdi exchange yapmam lazım. Nereden yapacağım bilmiyorum. Onu araştıracağım, ona bakacağım. Evet, hallettim yani. Pasaportu falan verdim. Böyle bir yere bak dedi, baktım. Suratımı falan aldı. Bastı damgayı, dedi hoş geldiniz. <laughs> Bir şey demedi ama şimdi gidiyorum işte. Bakalım exchange'i nereden yapacağım? Hiçbir fikrim yok. Yine son dakikaya bıraktım her zamanki olduğu gibi.
Açınız. Elektronik cihazları ve cep telefonlarınızı cebinize.
İniyoruz. Evet, an itibariyle Sırbistan'dayım. Evet, pasaport kontrolünden de geçtim. İlk izlenim herkesin Sırpça konuşması etrafta. Sırpça yazılar görmek falan bayağı ilginç. Pasaport kontrolü o kadar hızlı oldu ki anlatamam. Yani başka bir kontrol var mı bilmiyorum. Şu an adam geldi, pasaportu verdim. Mask dedi, maskemi indirdim. Baktı, geç dedi. Geçtim ben de. Thank you dedim. Şimdi dışarıda da yağmur yağıyor. Ben parayı exchange yaptım. Dinarları aldım. Paraları göstereyim de şimdi şöyle bir sıkıntı var. Ben otobüs yerini bulamadım yani. Şimdi birine soracağım. Yürüyorum öyle, bakalım. Evet abi, farklı bir yerden çıkmak gerekiyormuş. Şurada şeyler var, otobüsler var. İnşallah onlardan biridir. Bakalım, gidiyorum şimdi. Evet, sonunda bir yere oturdum. Bakın şöyle göstereyim. Bir yere oturdum. Sırbistan'dayım, tamam mı? Neler oldu neler anlatıyorum. Bir kere söylediğim o pasaport kontrolü muhabbeti tıraş arkadaşlar. Bak Enes, öyle bir şey yok. Asıl pasaport kontrolü bir aşağıdaymış. Sonra gittik. O da çok basitti gerçekten. Sadece Hintli veya Pakistanlı olması lazım, öyle tahmin ediyorum. E, birkaç tane adamı aldılar böyle. Onları bayağı bir sorguladılar. Sert falan yaptılar. İşte kom falan yapıyor böyle, polis sert yaptı. Neyse biz sıradaydık. Zaten bir sürü Türk vardı. Ondan sonra ne yapacaksın dedi. İşte turist dedim abi. Kaç gün kalacaksın dedi. Üç gün kalacağım dedim. Bastı damgayı, geçtim ben. Çok basitti gerçekten. Bir sıkıntı yaşamadım. Sonra otobüsü buldum. Bindim. Otobüsün içi full Türk. Yani böyle bir şey olan, ben Türkiye'de bu kadar Türk görmedim. Yanıma da Diyarbakırlı bir abi oturdu. Onunla beraber sim kartı da aldım. Şu anda telefonumda sim kartı da var. Ve hangi parkta olduğumu bilmiyorum. Sırbistan'ın işte Belgrad'ın neresinde olduğumu bilmiyorum. İnternetim geldi. İnsanları ar- arayabiliyorum. O çok güzel. Ama bayağı param gitti. Böyle bir su aldım ama musluk suyu tadında. Sonra paralarım var. bin lirayla bin lira bozdurmuştum. Dolar falan yaptım. İki exchange yapmayın arkadaşlar. Paranız eriyor. Ben bir hata yaptım o konuda. Nikola Tesla'lı parayı göstereceğim. Bekleyin. Bakın şöyle Nikola Tesla'lı bir paraları var. yirmi var, yüz var. Bende binlikler var. Şu gördüğünüz suya altmış dinar verdim. Oo, rüzgar da başladı. Ben kapatıyorum. Yolumu bulmaya çalışacağım.
Oteli falan bulmaya çalışacağım. Bir de bir şeyler yerim. Geldiğimde yağmur vardı. Yağmur dindi. Rüzgar var ama Balkan'ın soğuğunu hissediyorsun yani. Öyle az insan var. İşte güzel. Şu ana kadar aldığım vibe on numara. Öyle. Abi şimdi McDonald's'a geldim. Bakın göstereyim. Burası altı yüz altmış dinar tuttu. Bir tane Big Mac aldım. Big Mac'i de göstereceğim. Yani Türkiye'dekilerden daha dolgun gözüktü gözüme, bilmiyorum arkadaşlar. Bayağı da sıcakmış. Ama ödemeyi ilginç bir şekilde yaptım. Bu Amerika'da falan gördüğüm, Avrupa'nın her yerinde var mı bilmiyorum ama ekranlardan ödeme yapıyorsunuz. Gittim fişi bıraktım. Sonra parayı ödedim falan filan. Dedim ki hani can I have ketchup falan, hani bir ketçap alabilir miyim, mayonez alabilir miyim? Koymamışlar çünkü. Dedi, ödeme yapmalısın dedi onun için. Dedim vay anasını satayım. Bize böyle üçerli beşerli veriyorlar. Ama o ekran muhabbeti çok iyi bence. Göstereceğim onu zaten size. Ekranlar bu şekilde. Buradan seçiyorsunuz. Mesela English dedim. Paket olarak alabilirsiniz ya da eat in deyip burada alabilirsiniz. Burada ödeyeceğim falan filan ya da kartla, her neyse. Sonra buradan istediğiniz hamburgeri seçiyorsunuz. Bizim orada olmayan hamburgerler var. Mesela şu Snickers bizde yoktu. Onun dışında şu bacon falan da yok bizde. Sonra patatesin üzerine şey koyuyorlarmış falan. Buradan başka şeyler de seçiyorsunuz. Sonra size buradan fiş çıkıyor aşağı taraftan. Diyorsunuz ve alıyorsunuz. Hepsi bu kadar. Ulan hayatımda ilk defa ketçapsız Big Mac yiyorum. Bakın. Ketçapsız patates yiyorum. Ama şöyle bir güzel olay var. Ee, nereye gidersem gideyim bedava internet vardı. McDonald's'ta da var şu an, çok iyi. Şimdi otele eşyalarımı bıraktım, çıktım. Hostel çok güzel. Beğendim. İçeride Hintli var, Türk var. Bakın zaten kimlerle karşılaştım inanamayacaksınız. Yine Türkler arkadaşlar. Girdim içeri böyle. Ulan bulamadım da başta. Ondan sonra hani konum başka yeri gösteriyor. Ben başka yerdeyim falan. Ondan sonra girdim abi. Orada bir tane adam oturuyordu. I have dedim reservation abi dedim. Dedi, sen Türk müsün dedi. Aksanımı hemen anladı. Dedim abi Türk'üm ya dedi. Tamam gel ben sana yardımcı olacağım dedi. Hemen hallettik. Odanın şeyini verdi falan filan. Şimdi öyle bir çıktım. Bir turlayacağım öyle. Sırbistan'da Halkbank. Zaten maddi bir buhrana uğrama ihtimalim yüksek olduğu için Halkbank'ı gördüğüme sevindim. İşime yarayacak mı onu bile bilmiyorum da. En azından Türksel bir şey görmek hoşuma gitti. Bu arada şeyle de karşılaştım. Bir tane daha Türk varmış otelde. Bilin bakalım kim? Takipçim çıktı. Adam yazmış, sen ben Sırbistan'a geleceğimi söyleyince o da yazmış yorumlara da nereden göreceğim abi? Burada karşılaştık. Yani arkadaş bileti bir yıl önceden almış. Burada denk geldik. İnanılmaz bir şey. Böyle Simi hallettim, dövizi hallettim, İnsanlarla tanıştım. Vallahi şansa bala bir şeyler oluyor bakalım. Şimdi buradaki bir kiliseye geldim. Sessiz konuşuyorum. İnanılmaz bir yapısı var. Göstereceğim. Abla orada ibadet ediyor. Abi şu mimariye bak ya. İnanılmaz. İnanılmaz güzel yapmışlar. Bir tane hanımefendi ibadet ediyordu. Baya böyle öptü falan şeyleri. Kutsal şeyleri, bilmiyorum ne olduğunu. Allah kabul etsin. Zaten şehre geldiğimden beri en çok beğendiğim şey mimarisiydi. Çok eski, gotik mi denir, nasıl denir bilmiyorum. Bakın arkamdaki yapıya. Evet, üç tane cips aldım. Diyeceksiniz ki seni deli mi s**ti, niye üç tane cips aldın? Vallahi ben bir tane alacaktım. Bir tanesi altmış beş dinardı. Kadın dedi ki üç tane vereyim yüz dinar olsun dedi. Gerçi öyle demedi. Kampanya var. Ben dedim hani I can't understand abi dedim. Ee, ondan sonra yandaki kadın dedi ki ben çevirebilirim dedi. İşte üç tane alıyorsun yüz dinar dedi. Ben de dedim tamam kral dedim yani. Bittikçe yeriz, yüz dinarı verdim Nikola Tesla'yı. üç tane aldım. Ben bunu artık üç gün boyunca yerim. Ben yine meydan gibi bir şeye geldim. Bildiğiniz cips arkadaşlar. Çok da merak edilecek bir şey yokmuş.
Burada da bir dayı var. Sokaklar falan çok geniş. O kadar fazla geniş ki bak dayı bile hani meydanda böyle duruyor yani. O bayağı geniş. Bu da benim işime geliyor. Rahat rahat vlog çekiyorum abi. Kimse yok etrafta. Yani aslında bir sürü insan var ama alan çok geniş. Vlog, vlog'a çıkacağım mı?
Evet, merhaba. <laughs> Evet, çıkalım.
<laughs> Evet.
Ay, çok heyecanlandım şu anda.
Sırbistan'da da bir Türk arkadaşlar.
<laughs>
Ee, beni tanıdı dediğim arkadaş. Onunla beraber şimdi e, burada Rus bir arkadaşla tanışmış. Öyle geldik onun yanına. Birazdan yemek yemeye gideceğiz. Şu anda da böyle bir Boşnak restoranındayız.
Evet, Boşnak restoranı.
Zaten bazı kelimeler birbirine çok benziyor. Triliçe triliçe dedi, değil mi? Köfte, çüfte, bilmem ne.
Aynen, kebap, kebap.
Kebap, çebap bilmem ne. Öyle yani. Başka bir şey demeyeceğim, bu kadar. Şimdi bir restorana geldik.
Big and uh, it's uh, it's okay with uh, ten, ten, uh, quite, quite
Sırpski bir restoran ve menüye anlamaya çalışıyoruz. Bakalım. Adam da İngilizce bilmiyor. Anlaşamadık. Yemek geldi. Zaten söylemişlerdi e, porsiyonlar çok büyük diye. Gerçekten de çok büyük. Bak kocaman. Arkadaşlar kebap diye gösterdikleri şeye bakın. Bu nasıl kebap lan? Bak. Çok para ödedik. Moraller yerlerde. Çok para ödedik. Zaten Sırp parası çok e, fazla olduğu için beşlik bulunmuyor, onluk bulunmuyor bazen. Böyle sıkıntılar yaşanıyor. Düşünün beşlik kağıt paraları var, sakız falan alınmıyor yani. Şimdi bu Knez Mihailova mı ne o dedikleri meydandayız. Arkada böyle ışıklar ışıklar bir şeyler var. Ama kimse yok abi. Very empty burası yani. Niye böyle anlamadık. İşte sorduk, Kalemegdan mı ne öyle bir yer varmış. Oraya gidiyoruz şimdi. Evet. Yaşasın komünizm. Loy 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 Sovyetler Birliği. Özel mülkiyeti s**tim öldü. Bu kale burası. <laughs> Hayır. <laughs> He is crazy. <laughs> Kalenin içine doğru gidiyoruz.
two, one.
<laughs> Sorry sir. Are you crazy?
Yeah.
<laughs> Burası bir paşanın mezarıymış.
<laughs> Evet.
Öyle söyledi. Aa, Damat Ali Paşa lan.
Damat Ali Paşa. Bu şey değil miydi? Neydi bu?
Ne diyor?
Oğlum bu Damat Ali bir şey yapandı lan. Ya böyle çok bir şey yapandı.
Max tarih bilgim. Taş Haklı Paşa. Say hello.
Hello. Ciao.
Hello. <laughs> Say o çocuğu.
Jojo.
Dur dur no no no.
<laughs>
Uh, tell. Koyayım.
Okay.
Yeah. Ee, şeydeyim. Şu an kalenin önündeyiz ve herkes birbiriyle konuşuyor. Burada insanlarla tanıştık. Şey, say hello my vlog.
Hi.
Hi. <laughs> Az önce bu lavuk dedi ki, şu lavuk dedi ki bunu takmayın dedi her yerde, partizan taraftar döver dedi.
Jel ima LinkedIn?
Biz e, bunu almıştık. Bu ne, Kızıl Yıldız mı ne? E, bunlar düşmanmış Fenerbahçe Galatasaray gibi. Öyle bunlarla muhabbet ediyoruz işte. Lan ne kadar kötü konuşuyor.